Uzun süredir okullarımızın kapalı olması münasebetiyle e, maalesef evlatlarımız İstiklal Marşı'nı okumadan mahrum kaldılar. E, çok saygıdeğer Milli Eğitim Bakanlığımızın önderliğinde bugün bütün okullarımızda özlemle, hasretle, şanla, şerefle İstiklal Marşımızı okuduk. Biz de Sayın Milli Eğitim Bakanımızın bu düşüncesinden hareketle Erdemli Belediyesi olarak belediye personelimizle birlikte aynı saatte, aynı zaman diliminde gururla, şanla, şerefle İstiklal Marşımızı yad ettik. İstiklal Marşımızı hep birlikte okuduk.